Ticaret Bakanlığı'nca elektronik ilan doğrulama sistemi uygulamasının bir Ocak iki bin yirmi beş itibariyle kiralık taşınmaz ilanları için zorunlu şekilde devreye alınmasına, satılık taşınmaz ilanlarında ise verilecek ikinci talimata kadar uygulamanın mevcut haliyle devam etmesine karar verildiği bildirildi. Bakanlıktan elektronik ilan doğrulama sistemi yetki doğrulama uygulaması sürecine ilişkin açıklama yapıldı. Taşınmaz ticareti hakkındaki yönetmelikte otuz bir Ağustos iki bin yirmi üçte yapılan değişiklikle ilan platformlarına kimlik ve yetki doğrulama yükümlülüklerinin getirildiği hatırlatılan açıklamada, bu doğrultuda ilk aşamada taşınmaz ilanı vermek isteyen gerçek veya tüzel kişilerin kimlik doğrulamalarının elektronik ilan doğrulama sistemi üzerinden bir Kasım iki bin yirmi üçten itibaren yapılmaya başlandığı anımsatıldı. Kimlik bilgilerini doğrulamayan kişilerin ilan platformlarına ilan giremediğine işaret edilen açıklamada, elektronik ilan doğrulama sisteminin ikinci aşaması olan yetki doğrulama uygulaması ise on beş Eylül iki bin yirmi dört tarihinde hayata geçirilmiştir. Elektronik ilan doğrulama sistemi yetki doğrulama uygulamasında on beş Eylül ile otuz bir Aralık iki bin yirmi dört arasında bir geçiş süreci planlanmış, planlandığı şekilde bu süreçte ilan platformunca sistemde yapılan sorgulama sonucunda yetki doğrulaması yapılamasa da ilanın verilebilmesi yönünde bir uygulama yürütülmüştür ifadeleri kullanıldı. Öte yandan sosyal medyada paylaşılan taşınmaz ilanlarının da bakanlıkça yakından takip edildiği belirtilerek yönetmeliğe aykırı şekilde taşınmaz ilanlarının paylaşıldığı sosyal medya hesaplarına erişim engeli getirildiği vurgulandı. Açıklamada gelecek süreçte de elektronik ilan doğrulama sistemiyle getirilen düzenlemelere aykırı şekilde ilanların yer aldığı platformlara gerekli idari yaptırımların uygulanmaya devam edileceği bildirildi.